Evet, herkese Call of Duty dört Modern Warfare serisinden merhabalar. Ben Vakkas. Bugün Call of Duty dört Modern Warfare'e başlayacağız. Ve ardından Call of Duty altı ve Call of Duty sekiz, yani Modern Warfare iki ve Modern Warfare üçü de bitireceğiz. Okuyayım, söyleyemedim. Şimdi kanalda zaten G T A San Andreas videoları geliyor. Onun yanında dedim bir de C S videoları da olmaz sadece. Bir de eskiye dönmüşken Call of Duty dördü çekelim dedim. Şimdi yeni oyundan başlayalım. Alt yazıları okuyacağım.
Good news first, the world's in great shape.
Öncelikle iyi haberler. Dünya çok iyi bir durumda.
We've got a civil war underway.
Rusya'da devlet yancılarıyla aşırı milliyetçi isyancıları arasında geçen sivil bir savaşımız var ve hali hazırda on beş bin atom bombası.
Government loyalists against ultra-nationalist rebels, with fifteen thousand nukes at stake. Just another day at the office.
Ofiste sıradan bir gün daha.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
Khaled Al-Asad, Orta Doğu'daki ikinci en güçlü adam. Uzun lafın kısası kendisinin oradaki en büyük köpek olabilmesi için mineralleri var.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him. And the bad news?
İstihbaratımız doğru. Kötü haber nedir?
We've got a new guy joining us today, fresh out of station.
Bugün bize yeni katılan eleman, taze çıkmış bir adamımız var. <laughs> Adı Soap.
His name's Soap.
Adı Soap. Yani sabun. Sabun MacTavish.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
<laughs> Tamam. Silahını masadan al dedi.
You know the drill.
Aldım.
Go to station one and aim your rifle downrange.
Talimi biliyorsun. İlk istasyona geç ve nişan al. Şimdi şey iyi. Ne onun adı? Mouse çevirme iyi. Tek şu mouse şeyini, pedi biraz sağa alsam iyi olur. Heh. Buraya mı?
Now aim your rifle downrange.
Tamam.
Now shoot each target while aiming down the sights.
Ee, reverse your control for, eh, kontrolü yukarıdan aşağı değiştirmek hayır.
Lovely.
Yani yukarı kaldığında yukarı bakıyor ya, onu değiştirmek istedim.
Now shoot at the targets while firing from the hip.
Hedefleri şimdi nişan almayı unut. Nişan almadan mı vuracağım?
Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood.
Oha.
I want you to shoot the targets through the wood.
Tamam.
Good. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Mermiler tahta, plastik veya metal plakalar gibi ince şeyleri delip geçebilir.
Now I'm gonna make the targets pop up one at a time.
Şimdi hedefleri tek vuruşluk olacak şekilde ayarlıyorum.
Hit all of them as fast as you can.
Hepsine vurabildiğin kadar hızlı vur.
Proper good job, mate.
İyi işte terbit, tertip, terbit ne lan?
Now go get a sidearm from the armory.
Şimdi cephanelikten bir adet tabanca al. Geldim.
Good. Now switch to your rifle.
Tamam. Tamam aldım.
Now pull out your sidearm.
Tabancanı çektim, tamam.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Sakın unutma, silahını değiştirmek için her, her zaman şarjör değiştirmekten daha tamam.
All right, Soap, come this way. Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Tamamdır Soap.
Knife the watermelon.
Tamam. Karpuzu kes. Hop.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
Tabi meyve <laughs> öldürme yetenekleri fantastik. Kap Yüzbaşı Price seni görmek istiyor dedi. Kaptan Price. Porterhouse Industries. Burası nereden? Almanya mı lan bura?
Şöyle Almanca yazıyor mu? Reis ne yapıyorsunuz? Bir şey diyeyim, C T R'de niye eğilme? C eğilme ya. Tüh, neyse. Sol düzenleriz onu. Aha.
It's the F N G, sir.
Lan. Bunun sesi niye aynı?
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
Pekala. Suat da ne boktan isim öyle ha?
How'd a muppet like you pass selection?
Senin gibi bir müsbette nasıl oldu eğilmeye geçebildi?
Soap, it's your turn for the C Q B test.
Soap, E M T testi için sıra sende.
Everyone else head to observation.
Diğer herkes gözetleme kısmına.
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Bu testi geçebilmek için kargo gemisinde tek başına altmış saniyeden az sürecek şekilde mücadele etmelisin.
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds.
Tam on dokuz saniyede takımın rekoru gazda duruyor. Kolay gelsin.
Good luck. Climb the ladder over there.
Oradaki merdivenden tırman. Tamam. Look up the ladder. Tamam. Merdivenden çıkmak için yukarı bak diyor.
Pick up that M P five and four flashbangs.
M P beş ve dört flashbang, flashbang al. Tamam. Tabanca almaya gerek yok.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
İşaretimi bekleyip aşağı güverteye sar-, sarkılıp birinci pozisyona hücum, hücum etmeni istiyorum.
After that, you will storm down the stairs to position two.
Tamam.
Then hit position three and four, following my precise instructions at each position. Grab the rope when you're ready.
Finish de şurada.
Go, go, go!
Hadi bakalım.
Hit the target! Position two, go!
Koş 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 koş.
Hit the targets! Flashbang through the door! Position four, hit the targets! Position five, go! Hit the targets! Six, go! Flashbang through the door! Hit the targets! Final position, go! Sprint to the finish! Pretty good, Soap, but I've seen better.
Oh.
Climb up the ladder if you want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Bence gerek yok. on beş saniyeyle <laughs> tamam. İyi, yeter bu kadar. on beş saniye yeter kardeşim. Selamünaleyküm.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
Beyler, kargo gemisi operasyonu bizi bekliyor.
Yourselves sorted out.
Hazırlanın. Gece saat ikide yola çıkacağız.
Wheels up at oh two hundred. Dismissed.
Dalabilirsiniz. Şimdi zorda başla diyor da. <laughs> Bilmiyorum zorda başlasam. Neyse ya, Call of Duty serisi de zorda oynanır kardeşim. Hadi bakalım. Soap MacTavish yani biz. Bravo takımı istihbarat Rusya'daki muhbirimizden geldi.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Paket orta büyüklükte bir gemide. Tescil numarası elli iki yedi yüz yetmiş beş.
There is a small crew and a security detail on board.
Gemide az sayıda düşman var.
Rules of engagement, sir.
Çatışmanın kuralları nedir efendim?
Crew expendable.
Takım harcanabilir. Uf. En sevdiğim. Helikopterle gidiyoruz. Fırtına var galiba çünkü bizi duyarlar yoksa. Aynen. Üf. Oha, dalgaya bak. Gerçekte de okyanuslar bu kadar dalgalı mı lan?
thirty seconds, going dark.
Şuna bak. Kaptan Price yine sigarasını tutuyor. Bizim baca... Lan biz nerede oturuyoruz? Biz galiba şunun ucunda oturuyoruz. Neyse.
Radio check. Go to secure channel.
Tamam.
Lock and load.
Hadi bakalım. Green light. Go go go. Yeşil ışık. Hop.
Weapons free.
Lan sıkamadım adama.
Bridge secure. Hold your fire.
Köprü temiz.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that.
Tamam. Gaz.
Squad on me.
Gaz. Gaz ne lan? <laughs> Gaz helikopterde kalıyor.
Stairs, clear.
Merdivenler temiz.
Last call. Hallway, clear. Sleep tight.
İyi uykular. Sweet dreams. I gotta go.
Crew quarters clear.
Neyse.
Move up.
Mürettebat kışlası temiz, devam edelim. Güverte güvenli. Alfa ekibi için yeşil ışık. Tamam. Şuradan gidelim.
Ready, sir.
Hazırız efendim.
Fan out. Three meter spread.
Üçer metre arayla dağılın. Tamam. Ben şuradan gideyim.
Got two on the platform. I see them.
İki tanesi rıhtımda gördüm.
Weapons free. Roger that.
Atış serbest.
Tango down. Target neutralized.
Hedef etkisiz hale getirildi. Hadi beyler. Temizliyoruz ve gidiyoruz. Modern Warfare serisinden sonra ne oldu lan?
We've got company. Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging.
Oğlum silah çok sekiyor. Bu kadar sekiyor muydu? Uf, helikopter hepsine kıymet lan.
Six Hammer's at bingo fuel.
Bravo altı Hammer'ın yakıtı bitmek üzere, ayrılıyoruz. Big Bird on dakika içinde tahliye noktasında olacak.
Copy, Hammer.
Anlaşıldı Hammer.
Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Walroft, hey Griffin, arkamızı kollayın.
Roger that.
Geri kalanı benimle. Hadi bakalım. Aç pompalıyla.
I like to keep this for close encounters.
Bu silahı yakın çalışmalarda kullanmayı seviyorum.
Too right, mate. On my mark, go.
Haklısın dostum. İşaretim ne? Go.
Check your corners.
Sol temiz. Aşağısı temiz.
Clear left. Clear right. Hallway, clear. Move up.
Geçit temiz.
Check those corners.
Köşeleri kontrol edin. Burası temiz.
Clear right.
Sağ temiz.
Stairs, clear.
Merdivenler temiz. Şu üstte bir şey var mı? Burası da temiz. Tamam.
Movement right.
Sol temiz. Hareket var diyor. Öldü. Ölmemiş. Öldü. Aa, lan. Oğlum orada ne yapıyorsun?
Tango down. Hallway, clear.
Uy, az daha gidiyorduk. A K kırk yedi falan var mı?
Check your corners. Clear left.
Ver bakayım sen şunu da.
Ready, sir. Move up.
Tamam. Üf, üç yüz mermi oldu.
Stand by. On my go.
Bekleyin işaretimle birlikte.
Standing by.
Bekliyoruz.
Flashbang out.
Flashbang bombası attım. Go go go.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Öldü. Tamam, yürüyün. Biraz parlaklığı arttırsam mı sizi? Çünkü parlaklık daha az gözüküyor benim gördüğümde ve ben, benim gördüğüm çok az yani. Ee, parlaklık şöyle. Tamam, böyle iyi gibi.
Squad on me.
Beni takip edin. Şurada bak mesela. Lan hayır.
Forward area clear.
No tangos inside.
Şunu al. Ha.
Move up.
Böyle çok şey oldu ya. Böyle nasıl diyeyim, oyunun havasını bozdu. Yine şöyle iyi.
Keep it tight.
Ne yapıyorsun manyak? Deagle çekmiş. Ver lan Deagle'ını. Desert Eagle. Boş ver ya. Benim M P beş daha iyi.
Gaz, right side.
I'm on it.
Temiz burası. Temiz.
Stack up.
Bekleyin.
Ready, sir.
Hazırız efendim.
Go.
Clear left.
Go go go.
Clear right.
Sağ temiz.
Move.
Devam edelim.
Movement right.
Ben sağdan gideceğim. Sağdan gidemiyormuşuz. <laughs> Tamam.
Move up.
Yürü. Aşağıda bir birkaç kişi var da sıkıyor bize. Göremiyorum. Ay oğlum. Ah lan.
Forward area clear.
Move.
Önümüz temiz.
Clear right.
İlerleyin.
Clear left.
Sağ temiz, sol temiz.
Stack up.
Bekleyin.
Stand by. On my go.
Bekleyin işaretimle birlikte.
One ready. Two ready.
İki düştü.
On my mark. Go.
Go. Oğlum gaz gitsene. Tamam. O nasıl ölmedi lan? Onu, lan o şerefsiz nasıl ölmedi? La bu şerefsiz yaşıyor mu? Tamam şöyle atayım bir tane hemen. La ben nereden yiyorum? Burada bir yerden biri sıkıyor ama kafayı göremiyorum. Allah Allah. Bekleyin beyler. Sen de öl lan. Sağda düşman olabilir. Sağ temiz. Tamam. Burası temiz.
Tango down. Report.
Düşman vuruldu. Rapor verin, herkes iyi mi?
All clear? Roger that.
Ben iyiyim.
I'm getting a Strong reading, sir.
Buradan güçlü sinyal alıyorum efendim.
You might want to take a look at this.
Buna bakmak isteyebilirsiniz. Şu sağ vurdu sağ vurdu falan okumama gerek yok. Türk bayrağı mı lan o?
Baseplate, this is Bravo six.
Ha yok tamam.
We've found it. Ready to secure package for transfer.
Baseplate, burası Bravo altı. Aradığımızı bulduk, taşımaya hazırız.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast.
Zamanımız yok Bravo altı. İki adet tamamlanma ve hava size doğru yaklaşıyor.
Grab what you can and get the hell out of there.
Topar, toplayabileceğinizi toplayın diyor.
Fast movers probably means we better go.
Hızlılar, büyük olasılıkla M I G uçakları.
So, grab the manifest in the container. Move!
Konteynerdeki uçağı ilerleyin.
All right, everyone topside. Double time.
Koş koş. <laughs> Uçakla gemiyi vurmaya geliyorlar.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Wallcroft, Griffin, durumunuz nedir? Helikopterdeyiz efendim. Düşman uçağı görünürdü. Lanet olsun, ateş açtılar. Hemen şimdi çıkıp. Konuşamadım.
Bravo six,
Bravo altı cevap ver. Bravo altı durumunuz nedir? Lanet olsun, o da neydi öyle? Gemi batıyor, hemen gitmeliyiz.
Bravo six,
Bravo altı lanet olsun, cevap verin.
Big Bird, this is Bravo six.
Big Bird, burası Bravo altı, çıkışa doğru ilerliyoruz. Ayağa kalk asker, buradan gidiyoruz.
Get to the catwalk!
İskeleye doğru ilerleyin, yürüyün.
Come on, let's go!
Koca kıçlarınızı oynatın biraz, acele edin. Allah. <laughs> Ayağa kalk, yürü lan shift. Heh. Benim shift tuşum bozuk da klavyede. <laughs> Ara sıra çıkıyor öyle. Devriliyor. Hadi. Lan hayır. Heh. Allah. Heh. Uy, az daha gidiyordum. Borulara dikkat edin.
Talk to me, Bravo six.
Cevap var Bravo altı. Hangi cehennemdesiniz? Bekleyin, neredeyse geldik. Ne taraftan? Helikopter ne tarafta gidiyor? Sağ tarafa, sağ tarafa. Tamam.
We're running out of time! Come on!
Zamanımız tükeniyor, gidelim.
Keep moving!
Koşmaya devam edin.
Hell is it?
Nerede bu kodumun şeysi? Allah! La tut beni. Tut la. La gidiyor. <laughs>
We're all aboard! Go!
Roger that. We're out of here. Baseplate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
Tamam. Üf, koskoca gemiyi on kişi yıktık. Infinity Ward sunar. Call of Duty dört Modern Warfare. Located President Al-Fulani. Başkan Al-Fulani.
Cars inbound.
Continue tracking.
Takip etmeye devam.
Çaydanlığı şey yap. Çaydanlık diyorum bak. Çayı şey yaptım. Bu kim? Bu başkan galiba. Bir yerin başkanı da. Başkan Alfulani. Cumhurbaşkanı ya başkan.
اليوم نهضنا من جديد كشعب واحد في وجه الخيانة والفساد.
Aa, burada Türkçe şey yok. Türkçe yama yok. Ah. Ne bakıyorsun lan, dallama.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
Oğlum iki bin sekizde mi iki bin yedide çıkmış oyuna göre bayağı iyi ya.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا من الغرب ولا يعرف سوى مصلحة الشخصية.
Bir şeyler anlıyorum da tam cümle kurmaya çalışıyorum. Dev. Baksana siviller. Oha, helikopterle falan.
الصدمة ينتج العبودية، لن نكون عبيدا.
Burada işte halkını konuşma yapıyor ya. İşte devrim yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız falan diye. Önemli bir şey söylemiyor yani. Bak sivillere bak, ateş açıyorlar şeylere. Uf. Bunlar nereden oldu? Soldan git, ileride trafik vardı <laughs> herhalde. Şimdi ilk bölümde ses ayarı yapamadım. O yüzden sesim az veya çok gelebilir. Bak bak. Ne çiziyor ya?
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية.
Bizi mi çiziyor lan? Başkanı çiziyor galiba.
إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم.
كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال
Mütaçmenin. Artık ezberlemişim böyle. Arapça ezber <laughs> Arapça öğrendim bu şey yüzünden, Call of Duty dört yüzünden. Arapça mı söylemiyorum da. Oha! Yok ebesinin nikahı ya. Oğlum bunlar ne? Ha, şurada tabanca var. Uzansam aslında tak tak hiç kafaya.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Bak şerefsizlere bak. O köpek falan var lan. Abi siz ikiz misiniz? İkiniz de birbirinize mi?
قد بدأت.
İşte her şey böyle başlayacak mı diyor. Öyle bir şey dedi. Alexander Lloyd, Mark Robin, Emily. Burada oyuncuların adı şey oyuncu <laughs> diyorum. Oyun yapanların adı geçiyor galiba. Şu an bir devrim yapıyorlar. İşte darbe. Ve başkanı şu an şey yapacaklar. Biz şu an başkanın gözünden görüyoruz. Başkanı şu an idam edecekler. Yani bu adamın adı neydi lan? İmran Zakhaev miydi? Hatırlamıyorum. Yo lan. O değil miydi? O muydu? Hatırlamıyorum. Şu adamın adını hatırlıyorum. Bak şu soldaki Khaled Al-Asad.
سنقوم باللقاء بالقضوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Onun ismi. Aha. Ha. Bir an sıkacak sandım ya.
هكذا ابتدأت.
Her şey böyle başladı. Başladı. İşte her şey böyle başlıyor dedi. Bam.
Captain Price, Assad just executed President Al-Fulani on national television.
Kaptan Price, Al-Asad az önce Başkan Al-Fulani'yi ulusal kanalda infaz etti. Bak.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani.
Amerikalıların Asad için planları var ve Al-Fulani için bir şey yapmak için artık çok geç.
But in less than three hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Ama üç saat içinde kod adı Nikolay Rusya'da infaz edilecek.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the anti-nationalist camp.
Nikolay mı efendim? Nikolay aşırı milliyetçi kamplarındaki muhbirimiz. Kargo gemisi operasyonu onun sayesinde yaptık.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
Aa, o söyleyen adam Nikolay'mış. Tamam. Kargo gemisinde muhbir diyordu ya. O Nikolay'mış. Nikolay'ı şimdi ele geçirmişler, onu kurtarmak gideceğiz.
Nikolai's in hell right now.
Şu an düşmanların elinde ve onu oradan çıkaracağız.
We're gonna walk him out.
Tamam.
We take care of our friends.
Biz dostlarımıza değer veririz.
Let's move.
Gidiyoruz. Hadi bakalım. Buradan devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Evet. Buradan devam edeceğiz bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.